Orada nefs mertebeleri nefs olarak sonlanıyor artık. Ama kamil bir insanın, yani kemale ermiş bir insanın, insanı kamil şehrine dahil olmuş bir insanın o şehre alışma süreci var. Hep aşama aşama. Şehre alışıyor, başka bir yolculuk başlıyor artık orada. O yolculuk hem bu dünyada oturduğu yerde, hem insanların arasında, hem işini yaparken, hem tek başına kaldığı vakitlerde her an devam ediyor. Arif o şehre girdiğinde hala biraz dünya kokar. İnsan-ı kamil şehrine girdiğinde. Yunus dizisinde Taptuk'un Yunus'a hala dünya kokuyorsun dediği yerler bu şehrin yakınlarıdır işte. Hala dünya kokuyorsun. Hala eğriyi doğruyu görüyorsun. Biraz buraları andırır orası. Ama o şehrin diline alışacak, o şehirdeki konuşmalara alışacak, o şehrin jargonuna alışacak ve bir şey ortaya çıkacak. Onun delili neydi? Onun artık kimliğinde ne yana dönerse dönsün Allah'ın veçi oradadır yazılacak. O onun artık ferdiyeti olacak, özgürlüğü olacak. Nefs ona artık çok hile hurda yapamayacak ama o artık varidat-ı ilahi almaya başlayacak. Yani ilham alacak.